Evet, siz kızınla tanıştırmak isterim. Şu güzel diye, şu tatlılığa anladım. Ama sen yakınsın, artık yakınsın anneciğim. Anneciğim çok güzel oldu bak, görürsün. Nasıl güzeldi. Nasıl güzelsin anneciğim sen ya. Sen çok güzel bir kızsın anneciğim sen ya. Benim çok güldüm. Değil mi? Neredeymiş bizim emciğimiz? Al bakalım emciğini de. Fatma anneciğim emziyin mi seni? nam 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 Tamam anne